Herkese merhaba. Yeşil Düş Atölyesi'ne yeniden hoş geldiniz. Eğer videoyu beğenirseniz beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Bugün sizlerle birlikte ihmallere dayanıklı olan park ve bahçelerde mevsimlik süs bitkisi olarak görebileceğiniz güzel çiçekleri için yetiştirilen Yeni Gine çiçeğinin bakımından bahsedeceğiz. Genellikle park ve bahçelerde mevsimlik olarak yetiştirilse de kışın korunursa uzun ömürlüdür. Ancak yine de çok uzun yıllar dayanamaz. Çok uzun süre direkt güneş ışığı alan yerlerde Yeni Gine çiçeğinin yaza doğru sağlığı bozulur. Direkt güneş almayan ama çok güçlü aydınlık olan yerde veya güneşi az alan ve yine gün boyu çok kuvvetli aydınlık olan yerlerde ya da sabah veya akşam güneşini direkt alan yerlerde yetiştirilmesi mümkündür. Eğer evin içinde yetiştirecekseniz tam pencere yanında tutulması onların yararına olacaktır. Yeni Gine çiçeği çok fazla toprak seçen bir bitki değildir. Hazır poşet toprak onlar için uygundur. Eğer bulunduğu memleket yazın çok fazla sıcak ise hazır poşet toprağa dişli kum katılması Yeni Gine'nin sağlıklı gelişimi için yararlı olacaktır. Eğer Yeni Gine çiçeğinizi bahçelerde yetiştirecekseniz dikileceği yerler en geç sonbaharda gübrelenmiş olmalıdır. Saksılarda ise sıvı bitki besininden genel amaçlı olanlarından 20 günde bir vermeniz onlar için yeterlidir. Eğer evin içinde yetiştiriyorsanız ve bulunduğu yer kışın da güneşli ve sıcaksa yine ayda bir defa vermeye devam edebilirsiniz. Evin içerisinde toprak elinize yapışmayacak derecede ufalanabiliyorsa sulama zamanı gelmiş demektir. Bunun haricinde sulamayın. Ancak balkonlarda ve bahçelerde bulunduğu toprak çok çabuk kuruyacağından sık sık toprak kurumasa bile haftada bir veya iki defa yeni ginelerinizi yıkayarak sulamanızı tavsiye ederim. Yazları sıcak olan günlerde akşamları üzerlerine su serperek serinletebilirsiniz. Bu da yeni ginenin sağlığı için çok faydalıdır. Yeni Gine tohum ile ve çelikle çoğaltılabilir. Eğer tohum ile çoğaltacaksanız ilkbaharın başında gündüz ısıları 16 derecenin üzerine çıktığı günlerde ekilmelidir. Maksimum 1 santim derine gömülmelidir. Güneşten ısınacağı yerde tutulmalıdır. Tohumlar çimlendikten sonra güneşin fazlasından korumalısınız. Ve fideler 5-6 santim olduğu zaman esas yerine dikmelisiniz.
Çelikli çoğaltımda ise uç yapraklı olacak şekilde herhangi bir kısmını dallarından kırıp direkt toprağa ekebilirsiniz. Sıcak yaz günlerinde önce suda köklendirmeniz daha iyi olacaktır. Yaklaşık 10-15 gün içerisinde köklenirler. Ardından toprağa ekin. Saksıda yetiştirilen Yeni Gine çiçeğinde en sık görülen parazit örümcek bitlerdir. Çözümü ise çok basittir. Sık sık bol suyla yıkamanız yeterlidir. Ayrıca yetiştirdikleri yere göre Yeni Gine çiçeğinin yapraklarında külleme ve benzeri mantari hastalıklar olabilir. Uygun ilaçları kullanmak gereklidir. Sormak istediğiniz bir soru olursa bunu yorumlarda belirtebilir veya Yeşil Düş Atölyesi Instagram sayfasından bana ulaşabilirsiniz. Başka bir bitkide görüşmek üzere. Hoşça kalın.